Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki serimizde ses kötü çıkmış ve benim sesim çıkmamış. Özür dilerim arkadaşlar. Bu sefer sesim çıkıyordur. O zaman bir arızalanma oldu arkadaşlar. En son bir ağaç ev yapmıştık. Bugün madene geçeceğiz arkadaşlar. Maden kazacağız. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, kanal başladık. Buraya bir ağaç bağlantısı yapmıştık en son. Arkadaşlar anam. En son bir ağaç bağlantısı. Burayı da yapacağım, merak etmeyin. Kapatalım. Yeniden doğma noktasını ayarlayayım, sonra sıkıntı bakıntı çıkar. Evet, oyunun bug'ı, ağacın içinde kaldık. Hemen şöyle inelim arkadaşlar. Checkpoint'imizi aldık. Arkadaşlar baltam var, kılıcım var. Envanterimde hiçbir şeyim yok. Gidip bir sandığa bakacağım. Bir şeyler vardır umarım. Yoksa çok kötü olur. Çok kötü şeyler olur. Çok güzel. Çok güzel. Odunum 3 tane var. Bir sürü merdivenim var. Arkadaşlar bir uyuyalım biz. Arkadaşlar. Uyuyalım. Bakalım ne olacak. Yeniden normal noktası, evet. Biraz odun kırmamız gerekecek arkadaşlar. Hemen odunumuzu şöyle ana yavru zombi. Aa! Kırma! Aa! Hey! Gel lan buraya eşek sıpası. Anasının eşeği. Eşek sıpası. <laughs> Örümcek sesi geldi. Aha varmış. Gel kuçu kuçu kuçu. Oh, üstüme atlıyor ya. Aa. Gel kuçu kuçu kuçu. Anana gel kuçu kuçu. Mesela kıralım arkadaşlar odunlarımızı. Yine örümcek sesi geldi. Ya örümcek kaynıyor ya bura. Yemin ederim. Kıralım. Arkadaşlar bugünkü seri çok odun kıracağım. Odunumuz hemen bitiyor arkadaşlar. Bundan dolayı çok odun kıracağım. Hemen şöyle odunumuzu yapalım. 28 tane.
Ya örümcek var ortalıkta. Biraz çubuk yapmam lazım. Ay şuraya alalım şunu. Gereksiz eşyalarımızı buraya alalım. Şey yaptık, çubuk yaptık. Crafting table bir tane yapalım. Arkadaşlar şimdi crafting table'ımızı koyalım. Girelim. Balta yapalım. Kazma yapalım. Güzel arkadaşlar. Şimdi bunlar bize çok lazım olacak. Çünkü bugün taş devrine geçeceğiz. Kırmaya devam edelim. Arkadaşlar odunumuzu. Bir sürü odun kırarak taş devrine nasıl geçeceğimizi ben de bilmiyorum. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada örümcek var, ben söyleyeyim. Beni öldürecek. Aman checkpoint aldık canım. Ududut ududut ududut. Bismillahirrahmanirrahim. Lan. Lan zombi var burada. Ana panda. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bedava yün. Hehe. Vay. Nerede beleş oraya yerleş. Zomi zomi zomi. Dam dam dam. Bayağı odun kırmayı düşünüyorum. Aslında o kadar da değil de yani kıralım biz. Hemen şöyle buraya geçelim. Aa, burada değil odun var. 84 tane bayağı güzel. Şuraya. Bir stek odunumuz var. Çok güzel. Bak panda ödümü düşürüyorsun. Anam arkadan ses geldi. Ben korkmaya başladım. Ben bundan uzaklaşıyorum. İlk önce bir checkpoint'imizi alalım biz. Evimizden. Güzelim evimizden. Checkpoint'imizi alalım. Ben şöyle alalım. Yeniden doğma noktası ayarlandı. Çok güzel, hemen şöyle.
Aşağı indik. Arkadaşlar. Şimdi güzel bir yer bulalım. Aha karpuz iyi mi ya? Bulduk, hadi keselim. Alalım. Güzel yemektir. Karnımı doyuracak. Ha, bu arada karnım acıkmış. Bu kadar yeter arkadaşlar. Çok da almamız gerek yok. Arkadaşlar. Hiç mağara yokmuş iyi mi ya? Biz de buraya kazalım. Arkadaşlar şuraya merdiven. Ehe. İlk taşımız. Hemen kırıyoruz. Evet. Arkadaşlar bu arada Pro Ali Aras ve en pro oyuncu Furkan kanalına da beni seviyorsanız ben abone ve like atmayı unutmayın onların kanalına da. Arkadaşlar güzel maden kazdık. Bana bu kadar taş yeter. Buraya iki kat odun koyalım. Unutmayalım buraya. Şimdi evimiz zaten hemen şurada. Arkadaşlar kapımız var mı bizim? Vardır. Vardır, tamam. Oh. Uf, uf, uf. Arkadaşlar ben odunlarımızı hemen şu odunları hemen bırakalım. Koyalım bunları, gereksiz eşyaları. Hemen koyalım. Kapımız yok. Aha bambu lazım. Ama yaparız ki. Aga yaparız. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ondan bir yapmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Öleceğim ya. Hiç burada. Uf. Bambu. Örümcek öldüreceğiz arkadaşlar. Allah'tan burada, Allah'tan bambulu bir yerde evimiz arkadaşlar. Hoppa düşüyor güzel.
Oh. Arkadaşlar biraz ses gitmiş olabilir. Pardon. Hemen devam ki. Evet. Evet. Benim örümcek ağım gereksiz dedik ama gerekliymiş. Bir tane yapalım. Aa, gir. Gir. 6 tane yapabiliyoruz. Bayağı yapalım bunlardan. Bunları da istiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar buralara bunlardan koyacağım. Duvar yapmaya... Ay arkadaşlar pardon. Ben şöyle. Bu video kısa kesebilirim arkadaşlar. Yantantrina. Biraz daha taş toplayacağım. Ha şurada arkadaşlar. Tabela yapabiliyor muyuz? Biraz odun alalım. Tabela yapalım maden bölgesi diye. Oraya bayağı bir çukur açacağım. Bunlardan arkadaşlar bunlardan yapmak istiyorum. Tabela, tabela, tabela. Ha çubuk yok. Bu nasıl? Okey, bu zormuş. Bunu yaparız ya. Tamam, çubuk yapalım. Kolay zaten hemen. Arkadaşlar. Her yerden ses gelebiliyor. Üzgünüm.